O mu bu mu tarafını seç. Ailenin seansa geç gelmesi mi yoksa ailenin son dakika çekimi iptal etmesi mi?
Seansa geç gelmesi.
Ailenin seansa geç gelmesi mi yoksa çekirdek aile harici ailenin diğer fertleriyle birlikte gelmesi mi?
Seansa geç gelmesi.
Ailenin seansa geç gelmesi mi yoksa yirmi yirmi beş günlük bebeğe yeni doğan çekimi yapmak mı?
yirmi yirmi beş günlük bebeğe yeni doğan çekimi yapmak.
yirmi yirmi beş günlük bebeğe yeni doğan çekimi yapmak mı? Çekimin her anına müdahale eden anne baba ile çekim yapmak mı?
yirmi yirmi beş günlük bebeğe çekim yapmak.
yirmi yirmi beş günlük bebeğe çekim yapmak mı? Çekim bittikten sonraki iki saat içerisinde fotoğraflarım hazır mı cümlesine cevap vermek mi?
yirmi yirmi beş günlük bebeğe çekim yapmak.
yirmi yirmi beş günlük bebeğe çekim yapmak mı? Çekim yapılırken ailelerin duygusal anlar yaşayıp ağlaması ve seni de ağlatması mı?
Beni de ağlatması.
Ailelerin çekimde duygusal anlar yaşayıp ağlaması ve seni de ağlatması mı? Yoksa biz kırkı çıktıktan sonra çekime gelmek istiyoruz diyen ebeveyn mi?
Hüngür hüngür ağlarım, beni de ağlatması. <laughs>